Kentleri kent yapan en önemli şeyler değerleridir. Bizim için de, Karesi için de en önemli değerlerimizden biri de Şamlı Panayırı. Bildiğiniz gibi 100 yıllı aşkın bir süredir Şamlı Panayırımız yapılmakta. Ve burada insanlarımız gördüğünüz gibi hem eğleniyorlar, hem sosyal aktivite gerçekleştiriyorlar, hem de ticaretlerini yapıyorlar. Hepsi bir arada oluyor. Biz tabii Şamlı Panayır'ı daha geliştirmek istedik ve bugün daha da hareketli hale kıldık. Biz bunları yaparken de birlikte çalıştık. Burada tabii Şamlı muhtarımızdan da Allah razı olsun. Onunla beraber koordineli hareket ettik biz bu çalışmaları. Peki Şamlılar eğleniyor muyuz? Eğlenmiyoruz herhalde. Eğleniyor muyuz? Sizler eğlenin, sosyal aktivitenizi yapın. Biz bunun için her şeyi yapmaya hazırız.